Herkese hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Birçok adaylarımız, birçok kardeşlerimiz iki bin yirmi altı yılına ait jandarma uzman erbaş alım sürecinin başvuru sürecinden sonra heyecanla, sabırsızlıkla K P S S taban puanlarının açıklanmasını bekliyor. Ama bazı arkadaşlarımız bazı aşamaları bilmiyor. Süreç nasıl gidecek, nasıl ilerleyecek? Bunlarla alakalı bizlere sorular sordular. Abi önce mülakatlar mı başlıyor? Önce ücret mi yatıracağız? Gibi gibi böyle sorular geldi bizlere arkadaşlar. Bizler de sizlere yardımcı olmak maksatıyla sizleri bir araya topladık arkadaşlar. Şunu söyleyebilirim ki az bir zaman kaldı arkadaşlar. Yani on dört günden daha az bir zaman kaldı. Geçen seneye istinaden baktığımız kadarıyla arkadaşlar bir hafta içerisinde açıklanması öngörülüyor bu süre arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, Jandarma Genel Komutanlığı'nın alım sürecinden mülakat süreci şu şekilde oluyor. Öncelikle alım süreci başlıyor. yirmi Ağustos'ta başladı. üç Eylül'de bitti arkadaşlar. Bugün itibariyle ayın on dokuzu arkadaşlar, on sekiz ile on dokuz arasında mülakatlar nasıl başlayacak ve mülakatlar ne süreçte ilerleyecek? Şimdi öncelikle ön başvuru süreci var arkadaşlar. Ön başvuru sürecinde adayın başvurmuş olduğu K P S S taban puanı Jandarma Genel Komutanlığı'nın istemiş olduğu puanla eşit bir şekilde olursa ön başvuru kabul edilmiş oluyor. Ve daha sonra arkadaşlar sınav ücreti mütakip bir haftalık bir süre veriliyor. Bu bir haftalık süre zarfında sınav ücretleri yatırılıyor arkadaşlar. Bir haftanın sonunda artık jandarmanın belirlemiş olduğu bir haftalık sürecin arkasında sınav ücret ödemeleri geride kalıyor ve bitmiş oluyor. Ve ardından arkadaşlar bir ay sonra da mülakatlar başlıyor. Önce K P S S taban puanı açıklanıyor arkadaşlar. Ön başvurunuz onaylanıyor ve mütakip sınav ücret ödemelerine e, dair bir süre veriliyor. Jandarma Genel Komutanlığı tarafından bir haftalık bir süre veriliyor. Ondan sonra arkadaşlar bu süre geride kalıyor. Ücretler yatırılıyor. Bir ay sonra da mülakatlar başlıyor arkadaşlar. Varsayalım ki bu ayın sonunda K P S S taban puanları açıklandı arkadaşlar. otuz Eylül'de açıklandı varsayalım ki arkadaşlar. otuz Eylül'den altı Ekim arası sınav ücretlerinin ödeme süresi var. altı Ekim'den altı Kasım arası bir ay sürüyor. Bir ay sonra da arkadaşlar yani Kasım ayında mülakatlar bu şekilde başlamış olacak Allah'ın izniyle. Önce taban puanları belli oluyor. Ön başvurunuz onaylanıyor. Daha sonra sınav ücret ödemeleri başlıyor. Bir haftalık süre zarfından sonra da o günün son bitiş tarihiyle birlikte bir ay sonra artık spor ve sözlü mülakatları Ankara Beytepe'de başlıyor arkadaşlar. Yani sistem bu şekilde değerli dostlarım. Birçok arkadaşlarımız sabırsızlıkla taban puanlarını bekliyor. Umarım herkes için hayırlısı olsun. Yani sizlere güzel haber vermek için gerçekten elimizi taşın altına koyuyoruz.
Elimizden geldiğince arkadaşlar yardımcı olmak istiyoruz sizlere. Ama şunu söyleyebilirim ki yüksek bir başvuru olmadı ve kendi tahminimce arkadaşlar yüksek bir K P S S taban puanı da olmayacak. Bizim tahminimizce altmış beşin altında bir puan belirlenecek orta öğretim arkadaşlar. Bu altmış dört de olabilir, altmış üç de olabilir, altmış da olabilir. Bunu tam neticesini bilmiyoruz arkadaşlar. altmış beşin altında kapatılacak Allah'ın izniyle. Ama altmış da gelebilir, altmış üç de gelebilir, altmış dört de gelebilir, altmış iki de gelebilir. Bunu kestiremiyoruz. Çünkü geçen sene elli ile başvuru yaptığınız süre zarfında başvuruya göre altmış bir nokta üç ile kapatmıştı Jandarma Genel Komutanlığı orta öğretimi. Bu sene altmış ile kapattığı için bazı durumlarda bizler de şaşırmış olabiliriz. Ne olacağını tam bizler de kestiremiyoruz. Ama altmış beşin altında taban puanı Allah'ın izniyle kapanmış olacak. Bu altmış da olabilir, altmış iki de olabilir, altmış üç de olabilir, altmış dört de olabilir arkadaşlar. Zaten altmış beşin üstündeki adaylarımız yüzde doksan dokuz mülakatlara gider. Onların bir kaygısı olmasın. Sadece altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört bu adaylarımız heyecanla bekleyecek mülakat sonuçlarını. Bizler de zamanı gelince gereken detayları sizlere anlatmış olacağız kardeşlerim. Videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza da abone olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. WhatsApp gruplarımıza gelmek isteyen de varsa aranızda değerli dostlarım, sizleri de aramızda görmek isteriz. Sizler için de iyi bir süreç olmuş olur. En azından ne yapılması gerektiğini öğrenmiş olursunuz. Kendi eksikliğinizi bitirmiş olursunuz arkadaşlar. Allah'ın izniyle grup içerisinde, grubumuzda spor çalışmalarımız, sözlü mülakat çalışmalarımız, diksiyon çalışmalarımız, bir adayın başarılı olması için grubumuzda tüm imkanlar var kardeşlerim. Sizler de gruplarımıza gelmek isterseniz Instagram kullanıcı adımız Kral Komando Orijinal arkadaşlar. Biz alt köşeye yazıyoruz. Bizleri takip edin, mesaj atın. Sizleri de WhatsApp gruplarımıza alalım. Bu süre zarfında sizler de bizlerle birlikte bir yıl boyunca gruplarımızda ilerlemiş olursunuz ve başarılı olmuş olursunuz kardeşlerim. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. El kulağında açıklanmak üzere kardeşlerim. Sadece onu söyleyeyim ben sizlere. Hoşça kalın kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.